Ne?
Geldi bende.
Geldi mi?
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Ben de başlıyorum. Ama beni bekleyeceksin.
Tamam.
Bu sefer birbirimize şaşmıyoruz zombilerle.
Zombilerle mi savaşıyoruz?
Evet. Geldim ben.
Daha açılmadı, bende bekliyorum. Tamam, bende de geldi.
Ah.
Neredesin Harun?
Bu ne?
Sen burada mısın? Aa, bu ne lan? Dur dur, çekil çekil ya. Neredeyiz? Işınlandık mı, ne oldu?
Dur ben buraya geleyim.
Gel Harun, aşağı inelim gel.
Oyun başladı galiba.
Başladı mı? Dikkat et. Sesler kötü kötü sesler geliyor. Nereye gidiyorsun?
Hazine buldum.
Nerede?
Burada bak.
Bu hazine değil Harun, tren yolu gibi bir şey. Dikkat et. He, gel bin.
Şey buldum.
Bin bin, tren burada. Gördün mü? Gidiyor geliyor.
Başladım.
Başladık. Neredesin?
Ben gelmedim daha.
Kaçtın mı? Nereye gittin?
Baba ben neredeyim? Ha?
Ha, buradayız. Harun. Bir şeyler oluyor. Biri daha gelmiş. Çekil çekil önümden. Oğlum ne yapıyorsun sen? Biri var orada. Zombi mi bu? Dolabın içine saklandı. Baltalı birisi. Bu sen misin?
Evet.
Korkuttun beni lan. Baltayı alayım dur.
Dur bakayım. Kapat baba ya.
Boş ver boş ver. Hadi yürü, sen şey yap.
Kapat baba. Bakayım bulamıyorum.
Gel hadi.
Buralar için şalter lazım baba. Baba şalter bul. Baba şalter bulmamız lazım.
Harun gel, bir kapı buldum gel.
Geldim.
Gel gel gel, bir bakalım burada zombiler var mı? Beni takip et. Gitme. Seni öldürürler, gitme oraya.
Neredesin?
Yukarıdayım gel. Bu arkada bak, buradayım.
Geldim.
Bir gel gel. Gel. Ha, burada bir tane zombi var. Gel öldür. Lan öldürdü seni.
Geldim.
Beni takip ediyor şimdi.
Anam ben.
Peşimde. Peşimde beni de öldürdü lan. Bak sana dedim dikkatli olmamız gerekiyor.
Hadi git.
Gel merdivenlere gidelim gel.
Hadi gel baba.
Burada merdivenler var, gel benimle. Neredesin? İçeri mi girdin? Gireyim mi içeri?
Evet gel. Evet gel. <gasps> Bir kapı buldum.
Nerede?
Burada bak tat. Dur kırayım burayı. Balta var bende.
Kırma, bin bin o kapıya bakalım.
Sen baltayı nereden buldun Harun? Bende niye yok o balta?
Sandıktan buldum.
Aç şunu. Kır onu Harun.
Şalter lazım. Bunun için şalter lazım.
Bir ses geldi.
Hadi gel. Gel baba.
Geldim, hadi yürü.
Buraya gidelim.
Girdik.
Bak burada ne var?
Ne var?
Sandık var. Kazma buldum, aramıyorum.
Ses geliyor. Yine zombi sesi geliyor. Yine zombi sesi geliyor. Oha, öldürdü beni lan. Öldür onu.
Beni de öldürdü.
Seni de mi öldürdü?
Evet.
Harun yenemiyoruz mu?
Onun işini bitireceğiz. Gel lan beni takip et.
Takip ediyorum, gel. Hadi.
Onun işini bitireceğiz baba.
Beraber saldıralım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel.
İşte burada baba.
Yavaş yavaş git, yavaş git.
İşte burada baba.
Burada mı?
Ulan gel lan buraya.
Gel lan buraya bak sen. İkimiz geldik lan. Arkadaşlar savaş açalım, gel. Gel, öldüm lan, ben de öldüm lan.
Öldüm.
Niye öldüremiyoruz Harun bunu?
Dur ben yapacağım sen. Hadi.
Hadi.
Sen yapacağız.
Hadi.
Burada da tek vuruşta öldürüyor baba.
Tek vuruşta mı? Aa, geldi geldi.
Gel lan.
Aha <laughs> öldürdü.
Tek vuruşta öldürüyor ne ya?
Ya, benim peşimde. Benim peşimde. Oha, beni de öldürdü lan. Ne yapacağız?
Beni takip et.
Tamam, geldim.
Ben orada bir kapı gördüm burada.
Burada bak. Aha, öldürdü seni. Benim peşimde. Harun benim peşimde.
Geliyorum bekle.
Benim peşimde öldü. Koşuyor benim peşimden. Oha lan, öldürdü lan beni. Harun.
Öldüm ben de lan.
Harun. Burada Harun. Oha. Burada benim peşimde. Geliyor. Lan lan öldürdü beni lan. Lan nasıl öldüreceğiz bunu lan?
Kılıç lazım.
Kılıç mı?
Evet. Kılıç lazım.
Bırakmıyor ki kılıç alalım şerefsiz.
<gasps>
Dur, bu burada bekleyeceğim onu. Burada.
Burada bir şalter var.
Burada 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 burada. Beni öldürdü Harun. Orada Harun.
Tamam.
Harun seni öldürdü, ben kaçacağım. Lan lan. Lan lan lan.
Ne yapayım?
Lan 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 nerede? Oha lan. Çok hızlı çok. Çok hızlı Harun, çok hızlı. Yakalamda. Oha. Öldürüyor lan. Lan.
Heh.
Lan. Lan. <laughs> Kaçtın mı?
Ben kaçtım. Evet.
Kaç defa öldürdü beni lan? 50 defa öldürdü.
Anne.
Kapıya kapıya kapıya, tamam. Ben kaçtım. Beni peşimde kesin. Bakamıyorum arkaya.
Geldim.
Harun ben kaçtım. Kaçabildim Harun.
Geldim.
Çok uzaklaştım.
Kapılara bakıyorum. Burada sandıklar var. Dur bakalım sandıklardan ne bulurum. Belki bir şey bulurum. Harun ben kaçabildim. Sandıklarda bir şey yok ya.
Neredesin baba?
Bir tane ışık buldum sadece bir sandık.
O ışık değil, o şalter. Çabuk gel şalter.
Dur bir tane ok gibi bir şey var. Bu ne?
O ne söyleyeyim mi?
Ne? Baltam mı alamıyorum onu. Şey kazma. Niye vuruyorsun bana?
Baba bana verebilir misin bunu? Ver, evet elindekini.
Sana mı vereyim? Ne yapayım?
Elindekini ver, elindekini.
Tamam. Şeye koyacağım, sandığa koyacağım. Tamam mı? Çekil önümden. Tamam koydum. Nereye gitti bu zombi? Harun peşimizde olmasın. Saklan Harun, çıkma. Çıkma Harun, öldürür seni. Çıktın mı? Bir şey var mı?
Şey yok.
Hadi çıkalım.
Gel.
Yeni bir oda keşfedelim.
Ben yeni bir oda keşfettim. Kırayım mı?
Kır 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 kır. Kır çabuk. Kır. Kırsana.
Kır.
Kırsana, gelecek şimdi, acele et. Kapıyı aç. Hadi girelim içeri.
<gasps> Şalter.
Sen
Bunun içinde bir tane daha şalter buldum.
bir tane daha mı buldun?
Evet.
Hadi çıkalım başka odalara bakalım hadi.
Kırım.
Belki buranın anahtarını buluruz. Kaçma anahtarı. Oraya girdik zaten az önce. Oradan çık çık. Gel yukarı gidelim. Yavaş yavaş, bizi duymasın. Bizi duymasın, dikkat et. Yavaş.
Bana gel.
Neredesin?
Gel.
Gel buraya arayalım. Burası açılmıyor mu? Gel buraya kır, belki kırılır. Neredesin? Bir şey mi buldun? Oha çok sandık var burada lan. Boş. Boş. Hepsini almış. Aşağı mı iniyorsun?
Evet.
Geldim. Geldim. Neredesin? Ne geziyorsun burada? Bu odalar aradık. Başka odalar bakalım.
Hadi ben mektuba başlıyorum. Bu odada bir sandık var baba.
Kıralım. Gel sen. Sende balta vardır.
Balta balta ama ay kazmayla demir kapı bu.
Demir kaba mı?
Evet demir.
Kazma bulmamız lazım öyleyse.
Ben kazma buldum bir yerde.
Nerede?
Burada kazma buldum ama açamıyoruz.
Ben onu buldum ya. Ben de alamadım onu. Dur, ses geliyor Harun, ses geliyor. Geliyor bu. Bu tarafa doğru geliyor. Gel. Bunu açtık mı biz? Buna baktık. Bunda bir şey yok. Gel.
Bakayım.
Gel, burada bir kapı daha var. Gel şunu aç. Gir. Gir.
Abi biz buraya baktık.
Yok, baktık mı buna? Gel.
Tamam.
Gel, biz tam odaları aramıyoruz. Gel. Bir oda daha bulmamız lazım. Bu üst kaç kat? İki kattan oluşuyor. Üçüncü kat yok mu lan bunun? Bunu açamıyoruz. Bunları açtık. Bunları açtık. Yani aynı yerde dolaşıyoruz Harun. Farklı bir yer bulmamız lazım. Harun buldum. Harun buldum, gel.
Hayır.
Burası bizim yerimiz mi?
Evet.
He, şimdi anladım. Bak bu tren yolu var ya, tren yolunun altından geçmemiz lazım. Neredeydi? Tren yolu neredeydi Harun? Şurası mı?
Baba bana vurdu.
Yanlışlıkla oğlum ya, özür dilerim. Gel gel. Gel, yeşil şey ne bu? Yeşil şey ne?
Anne bana bana bana.
Geldi mi? Beni öldürdü lan.
Kaç.
Geldi lan, geldi lan. Harun geldi, geldi, geldi.
Baba sana dedim bu odaya girmeyelim.
Girdik. Aha. Dur, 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 dur.
Ben kaçmalıyım.
Doğdukça bizi öldürüyor. Kaç sen kaç.
Ben kaçtım.
Tamam, şimdi ben yeni doğdum hadi.
Öldüm.
Öldün mü? Şimdi benim peşime takılacak şerefsiz.
Bana bana nasıl çık?
Saklandım <laughs> Harun, saklandım ben burada. Peşinde mi? Buradayım Harun. Bak gel saklanalım gel. Gel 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 saklan.
Geldim.
Saklan, sessiz ol. Sessiz ol, gelmesin. Gitme. Gitme. Gitme, bekle dur. Dur bakayım. Var mı orada bir şey, görüyor musun?
Yok.
Gel şurada bir kapı var, kıramaz mısın?
Kıramam. Çünkü demir.
Lan oğlum biz burada kaldık lan, çıkamıyoruz.
<gasps> Ben burada bir şalter gördüm.
Harun nerede?
Burada bunun içinde.
Nerede?
Bak şurada bir. Şurada. Tıkla bak.
He, ben de gördüm oda gibi bir şey, evet.
Oraya nasıl girebiliriz?
Şu kapı kıramıyoruz ki şu kapıyı. Bak.
Gitmiş baba gel.
Harun bir fikrim var, gitme gel. Gel, burada bir tren yolu vardı. Biz ilk girdiğimiz zaman neredeydi o? Neredeydi?
<gasps> Burada bir de orada bir şey var baba.
Var mı orada bir şey?
Evet.
Açabiliyor musun?
Açamıyorum.
Bak içeride bir sandık var burada.
Bilmiyorum. Oraya giderek bakacağım.
Yani içinde şey olabilir, kazma olabilir.
Girerim mi?
Giremiyoruz ki. Harun ses geliyor.
Ay, geldi. Bana bana
Geldi mi? Geldi geldi, saklanalım. Gel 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 saklanalım gel. Gel gel. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Çabuk saklan. Saklan saklan sus. Sessiz ol.
Bakayım mı?
Bekle bekle. Gitme. Geldi.
Nerede?
Geldi lan. Sesi geliyor. Dur bakayım. Dur dur. Dur. Kafası orada bak, kapıdan görünüyor. Eli. Bu eli görüyor musun? Kapıları açamıyor. Anladım. Vay hain vay. Tamam şimdi oldu. Bak orada Harun, bak kapıları açamıyor.
Neredeydim baba?
Lan geldi. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapattım.
Gördün mü? Kapıları açamıyor salak. Niye açtın? Öldürdü beni la. Niye açtın kapıyı Harun? Öldürdü beni.
Anana bana ne yapsın?
Aha beni öldürdü yine lan.
Beni de. Biraz koşmamız lazım.
Koş sen kaç. Beni öldürdü. Kapıyı kapat. Oha. Şimdi sıra bende. Oha. Harun Harun.
Baba.
Çok zor ya. Çıkalım ya.
Bir de başka bir oyun bak.
Tamam bakalım.